Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Ben böyle bir resim koydum. Ee, İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtası, e, marşın yazan Mehmet Akif Ersoy'un resmi ve Türk bayrağı. İsterseniz sizler, sizler e, Türk bayrağını kendiniz çizebilirsiniz. Ee, sağına da İstiklal Marşı'nı yazabilirsiniz. İsterseniz e, böyle bir resim temin edip yapıştırabilirsiniz. Size bırakıyorum. Bakalım neler var. Her bağımsız ülkenin bir bayrağı ve milli marşı var. Bizim milli marşımız nedir? Evet, İstiklal Marşı. Bu marşı kim yazdı? Mehmet Akif Ersoy yazdı. Hmm, bayrağımız e, kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve yıldız biliyorsunuz. Evet, bayrağımız e, bizim e, bağımsızlığımızın sembolüdür. E, İstiklal Marşı'nı okurken ve dinlerken ne yapıyoruz? Saygı duruşunda bulunuyoruz. Ona olan saygımızı gösteriyoruz. Daha sonra bunları siz defterinize yazın bu bilgileri. Daha sonra alta bir bayrakla ilgili bir şiir yazdım. İki dörtlükten oluşuyor. Melahat Uğurkan yazmış bu şiiri. Ee, okuyalım. Siz tabii kapatıp kendiniz okuyacaksınız. Daha sonra benim okumamı dinleyebilirsiniz. Bayrak, göklerin ay yıldızı, rengine pek yaraşmış. Bu yurdun oğlu kızı senin için savaşmış. Atamdan bize kalan sevimli güzel bayrak, göklerimde dalgalan, nazlı nazlı uçarak. Melahat Uğurkan. Şiirle ilgili beş N bir K soruları koydum. Metne göre kurallı cümleler ile cevaplayacaksınız demişim. Evet, bayrağa yaraşan nedir sorusunun cevabını ne yapıyorsunuz? Şiiri tekrar okuyarak göklerin ay yıldızı rengine pek yaraşmış. Evet, bayrağa yaraşanın cevabı bu iki dizede var çocuklar. Buradan cümlenizi içinde sorusun anlaşılır şekilde yazacaksınız. Sonra bayrak için savaşan kimlerdir? Geçiyoruz şiirimize.
Bu yurdun oğlu kızı senin için savaşmış. Bunları cümle şeklinde soruya cevap olarak yazacaksınız. Diğer soruların cevaplarını da aynı geriye şiire dönüp tekrar okuyarak bulabilirsiniz. Şu soruların cevabını yazın. Şiirin başlığı nedir? Bakarsınız, onu da yazarsınız. Şiir kaç kıtadan oluşmuştur? Gördüğünüz gibi çocuklar daha önce sınıfta öğrenmiştik. Kıta neydi? Dörtlüktü. Kaç kıtadan oluştuğunu görebiliyorsunuz. Bu bir. Bu da başka bir kıta. Evet, dize neydi çocuklar? Dize de kıtalardaki şu satırlar, mısra, dize aynı anlama geliyordu. Bu konuyu da işlemiştik. Birinci dörtlükte dört tane dize yani mısra var. İkinci dörtlükte de dört tane mısra ya da dize var. İkisi eş anlamlı sözcük. Şunları defterinize yazın. Daha sonra da kitabımıza geri dönüp bir konu tekrar yapalım oradan. Evet. Hayat bilgisi kitabımızı açıyoruz. Önceden açmış olmam gerekiyordu. Unutmuşum açmayı. Konumuzun sayfasına geliyoruz. Gelelim bakalım. Evet, buralardaydı. Dün işlediğimiz konular. Vatanımızın ve milletimizin sembolleri diye bir başlık var. Bağımsızlık ve özgürlük sözcüklerinin anlamlarını araştırınız. Evet, bunu da bağımsızlık ve özgürlük sembollerinin e, şeylerinin, e, sözcüklerinin anlamlarını bulun. Onu da defterinize yazın. Hayat bilgisi defterinize çocuklar. Sözlüklerinizden bulup yazın. Sizce her ülkenin diğerlerinden farklı bir bayrağı var mıdır? Evet. Hangi ülkelerin kendi bayrağı olur? İnternette araştırın diyor. Araştırabilirsiniz. Zaten soruların cevabını biliyorsunuzdur. Hangi ülkelerin kendi bayrağı olur çocuklar? Bağımsız ülkelerin değil mi? Evet. Evet, burada bir okul var. Okulda çocuklar sıraya dizilmiş İstiklal Marşı'nı okuyorlar. Çünkü saygı duruşunda bulunuyor. Bayrak göndere çekilmiş.
Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Üzerinde yaşadığımız toprak parçası bizim vatanımızdır. Tabii çocuklar, benim okumamı dinlemeden önce kendiniz videoyu kapatın, okuyun, daha sonra benimle beraber dinleyin. İkinci tekrar yapmış olursunuz. Hem kendiniz de okumuş olursunuz. Aynı topraklar üzerinde yaşayan insan toplulukları millet olarak adlandırılır. Hemen bu cümlenin altını ne yapıyoruz? Kırmızı kalemimizle çiziyoruz. Milletin tanımını vermiş. Neymiş? Aynı topraklar üzerinde yaşayan insan toplulukları. Bayrağımız vatanımızın ve milletimizin sembolüdür. Yine bu bilginin altını kırmızı kalemimizle çiziyoruz. Devletimizin özgür ve bağımsız olduğunun göstergesidir. Bu da özgürlük ve bağımsızlığın göstergesi olduğunun da altını çiziyoruz bayrağın. Vatanını ve milletini sevenler bayraklarını da severler ve ona saygı da gösterirler. Aynı şekilde bu cümlenin altını da çiziyoruz. Bunlar önemli bilgiler. Vatanımızın ve milletimizin sembollerinden biri de milli marşımızdır. Bizim milli marşımızın adı İstiklal Marşı'dır. Hemen çiziyoruz şu cümlenin altını. Bizim milli marşımızın adı İstiklal Marşı'dır. Milli marşımıza duyduğumuz saygı, vatan ve millet sevgimizin bir göstergesidir. Evet. Eğer biz e, İstiklal Marşı okunduğunda saygı duruşunda bulunuyorsak bu bize neyi gösteriyor? Vatanımızı ve milletimizi sevdiğimizi gösteriyor demek istiyor. Bayrağımıza ve milli marşımıza saygımızı nasıl gösteririz? İstiklal Marşımızın şairinin adını biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Bu iki sorunun cevabını da e, annelerinize verin. Şimdi geldik. İstiklal Marşımızın hangi koşullarda, hangi duygularla yazıldığını biliyor musunuz? Evet, Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmış bir e, marş. Düşünün. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için savaşan insanların psikolojilerini düşünün. Öyle bir ortamda yazılmış bir şiir. Aşağıdaki metni okuyarak öğrenip anlatın diyor. Siz okuyacaksınız, öğreneceksiniz. Daha sonra annelerinize anlatın. Daha sonra benim de videodan dinleyebilirsiniz. İstiklal Marşımız yazıldığında Kurtuluş Savaşımız sürüyordu. Birçok şehrimiz işgal edilmişti. Devletimizin, milletimizin geleceği tehlikedeydi. Cephede savaşan askerlerimizi cesaretlendirecek, milletimizin duygularını ifade edecek bir milli marşa ihtiyaç vardı.
Evet, dediğim gibi Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmış çocuklar bu şiir ve savaşan askerlerin ve yardım eden halkımızın e, moralleri yükselsin diye bir marşa, bir onları cesaretlendirecek bir marşa ihtiyaç duymuşlar ve ne yapmışlar? Sanırım bir yarışma düzenliyorlar. Bakalım gelişmelere devam edelim. Büyük Millet Meclisi para ödüllü bir yarışma düzenlenmesine karar verdi. Yarışma için çok sayıda şiir yazıldı. Mehmet Akif Ersoy'dan da bir şiir yazarak yarışmaya katılması istendi. Tüm halkımız gibi Mehmet Akif Ersoy da savaş nedeniyle yoksulluk çekiyordu. Ancak böyle önemli bir şiiri para ödülü karşılığı, karşılığı yazmayı kabul etmedi. Bravo. Demek ki bu büyük bir insan. Ancak böyle önemli bir şiiri para ödülü karşılığı yazmayı kabul etmedi. Pardon. Çevresindekiler yarışmayı kazanırsa ödülü bağışlayabileceğini söyleyerek onu ikna ettiler. Böylece Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazdı. Umut, güven, vefa, cesaret, vatan ve millet sevgisini ifade ettiği şiiri çok beğenildi. Büyük Millet Meclisi tarafından milli marşımız olarak bestelenmesi için seçildi. Evet. Ne yapıyor bu e, gelişme bölümünde çocuklar? Gelişme bölümünde Mehmet Akif Ersoy'a e, önce e, savaşan insanların morallerini yükseltmek için bir şiir, e, marş e, ihtiyaç duyuluyor ve bunun için e, para ödüllü bir e, yarışma düzenleniyor. Yarışmaya e, Mehmet Akif Ersoy'un da şiir yazmasını istiyorlar ama o ne diyor? Ben diyor para karşılığı böyle bir şiir yazmam diyor. Daha sonra onu ikna etmek için ne yapıyorlar? İstersen ödülünü bağışlayabilirsin diyorlar. O da öyle ikna oluyor ve şiiri yazıyor. Şiiri çok beğeniliyor. Evet. Çünkü umut veriyor, güven veriyor, vefa, cesaret, vatan ve millet sevgisi e, sevgisini ifade ettiği için şiiri çok beğeniliyor. Mehmet Akif Ersoy, son paragrafa geldik, sonuç bölümüne. Mehmet Akif Ersoy yazdığı şiiri milletimize ve kahraman ordumuza hediye ettiğini söyledi. Zaten o milletim, milletimin eseridir. Ben gördüğümü yazdım dedi. Yarışmadan kazandığı para ödülünü de hastanede yatan gazilerimize bağışladı. Evet. Çocuklar, gördüğünüz gibi sonuç bölümünde de şiiri ne oluyor? Birinci seçiliyor.
Ve o da e, söylediği gibi ben zaten diyor e, onlardan esinlenerek şiiri yazdım diyor. Onlar e, bu şekilde savaşmasalardı, böyle kahramanlıklar göstermeselerdi ben de bu şiiri yazamazdım. E, ve e, kazandığı parayı da e, savaş sırasında e, hastalanan, hastanede yatan e, gazilere bağışlıyor. Siz İstiklal Marşımızı söylerken siz hangi duygular hissediyorsanız onu da anlatın çocuklar. Daha sonra Atatürk'ün hayatına geçiliyor. O konuyu başka bir videoda anlatırım. Evet çocuklar, bu metni Türkçe dersinde de e, size yazı türleriyle ilgili bir video hazırlayacağım. Bakın bu burada bu metnin e, giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümüne de iyice dikkat edin. Biraz daha küçülteyim. Gördüğünüz gibi metinlerde giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olur. Giriş bölümü, evet, metnin kahramanları hakkında bilgi verilir. Gelişme bölümünde örneklerle olay detaylandırılır, genişçe anlatılır. Sonuç bölümünde de merak ettiklerimiz sonuç bölümünde anlatılır. Evet, size kolay gelsin çocuklar. Yalnız e, yine dün de dediğim gibi e, sizin elinizdeki kaynaklardan konuyla ilgili soruları çözmeyi unutmayın. Ev etkinlikleri, ondan sonra diğer etütte kullandığımız kaynaktan bulun bu başlığı. Onun etkinliklerini çözün ve konuyu tam olarak kavramış olacaksınız. İsterseniz siz de mesela ne diyor burada? İstiklal Marşı okunurken duyguların, hangi duygular hissediyorsunuz? Bu duyguları, e, duygularınızı ifade eden bir şiir de yazabilirsiniz. Evet, kolay gelsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Hijyeninize dikkat edin. Sizi seviyorum.